Merhaba arkadaşlar, bugün ortak serideyiz. Ee, Sweet Game T R ve Oyuncu Efekan'ın ortak serisindeyiz. Yanımda Efekan var, ben Hamza. Ee, bugün Area elli bir mapindeyiz. Merhaba Efekan.
<coughs> Merhaba. <coughs> Arkadaşlar bu, bu ne?
Hemen taktık.
Ana! Lan! Cibine sok.
<laughs> beş tane de eti ona verdim. Şunu ben alacağım.
Hayır ben de ben alacağım.
Üf, ne koydu.
Kitap ben çevireceğim. Hayır, hayır kitap bana ver. Allah varsa kitap bana verirsin. Allah varsa kitap bana verirsin. Ver kitap.
Efe küfür bana.
Hı, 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 seviyorum kitapları. Tamam vurma göt. Şey size bu muhteşem İngilizcemle ben bu kitabı size çevireceğim. Abi müzikleri bari kısalım.
Hayır.
Abi ne olur.
Hayır.
Abi ıy, ıy, çok iğrenç bir ses geliyor. Normal müziğe geliyor lan.
Abi zaten yüzde elli.
Neyse diyor ki az bağırarak konuş bana. <coughs> Ne oluyor lan? Açsana ışıkları göt. <coughs> Diyor ki we found the alien. İşte we look it in X-ray room at elli iki boyut falan bir şeyler diyor bu. E, uzaylılar varmış. Kilitli kalmışız. elli ikinci odada yazmışız falanlar filanlar.
Ulan fakir o öyle değil.
Ondan sonra e, oraları e, görmek için, araştırmak için e, kaydı alıyormuşuz kamerayla uzaylıları görmek için. E, bir şeyler bir şeyler diyor. Sonunu kimse çeviremiyor yani. Yeter mi?
Ver ben okuyayım, ver ben okuyayım, ver.
Lan al lan al göt. Okuma ya.
Arkadaşlar diyor ki ee, iki bin on üçün e, iki bin on üçü
Yarak izledi videosunu.
hayır iki otuz yedi saat e, diyor ki biz uzaylılar tarafından bir yere kilitlendik. O da elli ikinci odadayız. E, bize uzaylılar
Tamam tamam sus sus sus.
siz e, bizi kurtarın falan filan Inter Milan.
A aynen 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 bence de. <laughs> Kıskandım lan. Oğlum bura nere?
Al gel. Gel.
elliden çıktı. K'yi aldın mı?
Aldım elli birinci oda.
Hayır küpüme sokuyor.
Allah!
Ne var la? Ananı sikeyim. Amına korum ya.
Biteceğiz bak.
Hamza bulduğum map'e sokayım.
<laughs>
Kart verdi değil mi?
Hayır. Tamam dinliyoruz gel.
Allah. Aa, o... Bismillahirrahmanirrahim. Çıkar çıkar.
Hayır zaten anlamayacağız bir şey ondan gel.
Aa, hayır hayır. Ya da korkayım. Tamam tamam vazgeçtim. Abi korkuyorum ya. Al Hamza şunu sen al. Şunu sen al.
Bu burada dursun.
Hayır ya. Ya o mal mal konuşmasın.
<laughs> Tamam.
Yürü amına. Nereye gidiyoruz biz?
Gel gel buradan.
Ananı sikeyim, alttan bir şey yazıyor la. Sen kime şekil yapıyorsun? Dur. Sen kime şekil şekil yapıyorsun? Lan. Hamza neredesin?
Aşağıdayım.
Bok nasıl indin aşağı ha?
elli dördüncü kapıyı aldım.
Ananı elli dördüncü kapına sokayım.
Ha.
Lan laga girdim. Baga girdim. Lego. Lego. Lego.
elli birinci kapıyı açıyorum efendim.
Aç. Amına koyayım.
Ben açtım.
Ananı sikeyim bu ne? Ananın amı. Orospu çocuğu bu ne lan? Hamza şuna bak. Hamza kanka muhteşem bir şey. Az arkaya bak. Az gel bir gel. Bak bak ne güzel yapmışlar televizyonu. Bak buna. Bir şey var burada.
Salak.
Ne o amına koyayım? Dur şurada demiş. Oo chest var iki tane. Ee, kartla security card number bir verdi. Bir de e, small flash. Bu small flash'ın ne işe yaradığını biliyoruz zaten biz.
Evet.
Ee, bir koyuyorsun aydınlanıyor.
Kapıyı açtım gel.
Ananı sikeyim. Dur. Burada da chest var.
Bak.
Ananı sikerim.
Ne?
Tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel.
Lan oğlum kapıdan çıkamıyorum.
Bütün hepsini aldım ben haydi.
Ya bak.
Bunu da aldım, buna da bakma.
Ya.
Bakma dediğim halde baktı.
Amına Hamza buna amına koyayım ya. Seçtiğim map'in amına koyayım. Aa kapıyı ben açıyorum lan. Bura nerede göt?
Ben kapıyı açıyorum.
Dur mal dur önce şuraya bakalım. İki tane yere çıkıyor herhalde. Hoşlukla chest buldum ha. Small flash.
Efe neredesin?
Konya yolundayım.
Gel ben buradan gidiyorsun.
Ay onu sikeyim. Ananı avradını sikerim yemin ediyorum var ya oyun.
Önümden geçti.
Amına koyayım. Hamza neredesin lan?
Dur lan, security kartı buldum.
Bana şekil yapanın amına korum.
Baban da öyle şimdi.
Ananı sikerim. Yapma oğlum ya. Ya amına koyayım bulduğun map'in ya. Ay Buğra abiler nasıl dayandılar buna? Ne bileyim en ufak şeyden korkuyorum. Abi psikoloji seni öyle bir hazırlıyor ki sanki her şeyden korkacakmış gibi.
Çok da korkunç değil la.
Bok! Aa small flash. Aa, bunları ikiye alayım lan. Amına koyayım yemin ediyorum bak.
Açılmıyor.
Dur! Ananı avradını sikeyim. Hamza al security kart. Açtım lan iyi.
İkimiz de açabiliyoruz hadi.
Neredeyiz biz?
Ee, elli dördüncü kapı bende, dur açtım.
Ben de kaç ben? Aa turuncu boya yapmışlar lan.
Dur dur dur, kitap buldum. Kaç tane kitap var bende? Diyor ki bin dokuz yüz doksan dörtte ee, uzaylılar bizi buraya şey yaptı, hapsetti.
Yuh orospu. Ha siktir Herobrine! Herobrine! Lanet olsun! E'ye bas! Aa gece görüşü verdik, kör oldum. Hamza!
Ee, arkadaşlar diyor ki ee, arayı
Ananı sikeyim. Oraya bakınca bir şeyler oluyor. Ah! Göremiyorum. Korkuyorum.
Araya elli birden ee, diyor Area elli birden ayrılmamız lazım, bize yardım edin. Biz mutlu değiliz diyor. Ee, yardım edin lütfen diyor.
Sen şurayı gördün mü?
Bir,
Bok yardım ederim ben bu orospulara. Amına koyayım girmeselermiş her boku merak etmeyeceğim. Fazla merak götürerek abi. Ondan sonra Efekan Hamza kurtarın bizi. Amına koyayım ya.
dur bir.
Az şuraya bir gir.
bin dokuz yüz seksen dokuzda biz ee, buradaydık. Biz çok mutluyduk o günler diyor.
Ha. Sonra ne olmuş, karısını mı sikmişler? Ya Hamza hadi girek şuraya. Bak gir. La gir şuraya.
Baba öyle düşme.
Ananı avradını sikim.
Hayır.
Buz. <laughs> Ananı avradını sikim.
O buldum.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Sen kime şekil şekil yapıyorsun lan?
Oo, meşale falan buldum.
Ben anlamadım. Orospu çocuğu senin ananı avradını sikerim lan.
Küfretme.
Niye?
Abo. Şuraya bir tane meşale.
Korkuyorum. Git lan, bensiz gitme. Gel. Aa chest buldum.
Ya hadi. Müzik açmak zorunda mıydı?
altmış sekiz S B. Ee.
Hah, o benim şimdi biz buradan.
Hamza amına korum serisini yemin ediyorum bırakıyorum bak ben videoyu çıkacağım sonra. Ben bu kadar korkunç olacağını tahmin etmedim oğlum.
Neredesin salak?
E ben amındayım. Ananı avradını sikeyim, fantaziye bak. Abi hayır adamı kestin. Kafalarını niye bırakıyorsun? Aa bana kart verdi lan oraya girince.
Anam daldım.
Ananı sikeyim. Lan ne oluyor? Bas şuna bas. Ah, ah canım gidiyor.
Bak
Herobrine ananı bacını sikeyim. Ölüyorum Hamza. Ah ah ah. Vurma orospu çocuğu, sen kime vuruyorsun?
ölüyorum. Yemek ye.
Ölüyoruz amına kodum. Ölmek üzereyim.
Bok yedim ben.
Ben de bok yedim. Aa durdu.
Ölmedim.
Aa, tamam ölmedim, ben de ölmedim.
Oo.
Abi bunlar orospu çocuğu mu?
Abi.
Sikerim ha. Yeter la. Gel yüz üçüncü M Z. Onu sikeyim.
Ulan niye her şeyi küfrediyor?
Psikolojim beni böyle hazır. Vurma evinden.
Tamam vurmayalım abi, bir tek kalmayacak.
Aynen ha.
Açtım gel. Abi bu small flash'ler niye çalışmıyor?
Oku, mal saatlik yap görürsün.
Saatlik yapıyorum.
Mal hayır bak harita veriyor lan.
Evet. Aa K buldum. İki tane K var bende.
Neredesin? Bende de iki tane iki tane vardı, bire düşmüş. Hem daha buradan yol var ama. Hele buranın anasını sikeyim.
Ben çıktım oğlum oralardan.
Oğlum mal gel gel. Burada dur. Close turn back. What is that? Abi hiçbir şey yapmıyordum yemin ederim ki. Video çekiyoruz biz arkadaşlar. What is that ne demek? Ananı sikeyim. Ben bir şey oluyor, ben ölüyorum.
Efe! Neye dokundun?
Lan bu sensin. Ölüyorum ben.
Ben de.
Dönet dönet ediyor.
Ben...
Yemin anasını bacısını sikerim ya. You have to run, I you kill you mu?
Salak nereye girdik?
E benim amına.
Nereden girdin buraya?
Bilmiyorum.
Şurada yanıp bir şey var. Ha meşaleymiş.
Gel gidelim.
Ve abi müzik başladı.
Minecraft'ın kendimizi korkma. Ben arkam dönük gideceğim lan oğlum.
Abi ben müziği kısacağım. Çok şey geliyor çünkü. Vurma be!
Amına koyayım, ölmek üzereyim. Oo bir kalp bulunca bir şeyler dıt dıt ediyor. Exit bilmem ne diyor. Hamza neredesin?
Pardon. Abi bu ne? Small flash olmuyor.
Bokumu ye.
<laughs>
Harita var la bende. Haritayı bulduk en azından. Ananı avradını sikerim. Al işte ya yine canımız gidiyor.
Aynen.
Böyle mepe sokayım al ölüyorum. Al ölüyorum.
Ben ölmedim.
Sikerim o mepe yapana ha. Oraya elli birini...
Abi dönüp duruyor.
Nereye gidiyorsun? Ananı avradını sikerim. Aman tanrım dedim.
Ay yine de ret ediyor.
Ötüyorum ben. Ama ben çıktım karanlıktan.
Ben de atıyorum. E ben de çıktım. Yarrağı verdi. Oha bir yere çıktık. Özgürlük mü burası? Yo. Ne bu? Başka yere gidiyoruz. Elimizde kartla key var.
Bak buraya geçtik bak.
Oh yeah. Geçtik beyler. Şimdi görüyorsunuz bunları prolog.
Aa, bu ne?
Bu saatlik amca.
Bas.
Buraya ne la?
Aa çıktık.
Ah ah.
Bizi kurtarmaya geldiler, koş.
Ah kardeşlerim. Canımsınız efendim. Ulaşamıyorum. Yok stop mu? Lan kaldım. Orospu çocuğu. Sen de mi yapacaktın bunu? Ne, ne diyor lan o?
Please help diyor.
Ne diyorsun ya lan?
Oğlum bizim <laughs> kendimize faydamız yok. Onları nasıl kurtaracağız?
Ay help me? Lan tamam sen beni şuradan çıkar amına korum ha. Lan beni mi siktirteceğim bu? O siktir. Ah kardeşim.
Bak.
Onu vurma beni vur. Ah anama. Ah anam. Ah. Bitti mi? Aa öbür dünyadayız.
Ver am falan dedi. Sen ne diyorsun lan?
Dur tünel kazıp çıkacağım bu bariyerden.
Salak mısın yavrum sen?
Hazır dur. Ananı. Ana devreyi buldum. Gel gel gösterelim.
Al gel. Allah bir şey yürüyor. Be kırmızı kırmızı.
Amına koyayım ben burada kalacağım o zaman.
<laughs>
Ne ki? Ananı bacını sikerim. Created gel mine. Ne demek bu? Benim şurada fotomu çek bakalım.
Allah bir yere geldi. Ne diyor? Ee,
Thanks for playing. Aa ben de teşekkür ederim canım. Ben senin tanrını sikeyim. Unut. Var ya senin tanrını sikerim. Yine mi sen lan?
şuna bas şuna. Her şeye basmak gerekli değilmiş.
Ben senin götünü var ha.
Vurma mal, canım çok az. Vurma! Bak vurma vurma.
Biz nereye geldik lan? Aa Creative'deyiz. Beyler şöyle map'i gezdireyim size. Ee, arkadaşlar bu bölümümüz de böyleydi. Yani bu serimiz e, korku haritası serisi. Evet. Hamza ile böyle bol bol çekeceğiz. Bir daha korku haritası önerirseniz ona da bir göz atabiliriz.
Harbi bitmemiş ya.
Ya bitti abi. Creative'de görmüyor musun? Thanks for playing dedi. Bak hiçbir şey yok. Chest'lerde bitti. Creative'e geldik. Arkadaşlar tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, Seyit Gamer T R'ye de videoma konuk olduğu için teşekkür ederim. Sen de bana teşekkür et. Niyet yok ki.
Teşekkür ediyorum.
E, böyle güzel güzel videolar çekeceğiz. Korku haritaları. E, artık hepinizi seviyoruz. İkimiz de. Hamza da yüz abone oldu. Ben de yüz elli. Bize çıktığınız desteklerden dolayı, bize çıktığınız desteklerden, evet. Bize destek çıktınız, bize yardım ettiniz. Hepinize çok teşekkürler. Biz de böyle bir seriye başladık. Devamı geliyor. Görüşürüz. Öptüm, bay bucuk.